Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile otomobillerde uygulanan özel tüketim vergisi oranlarında düzenlemeye gidildi.
Cumhurbaşkanı kararıyla motor hacmi 1600 silindir ve üzerinde olan araçlara %80'den %220'ye kadar zam uygulanacak.
Karara göre motor silindir hacmi 1600 ila 2000 arasında olan araçlarda %60 olan ÖTV oranı %80'e çıktı. 2000 motorüstü araçlarda %100 ile %160 arasında olan ÖTV oranı %130'dan %220'ye çıkarıldı. Öte yandan resmi gazetede yer alan diğer bir düzenleme ile %8 KDV oranına tabi eğitim ve öğretim hizmetinde KDV oranı %1'e indirildi. Böylece salgın döneminde genel anlamda özel sektöre verilen desteklerin devamı mahiyetinde üniversitelerde dahil olmak üzere eğitim öğretim dönemi başlamadan önce bu alanda faaliyette bulunan mükelleflerin KDV oranları indirilerek aradaki farkın velilere olumlu yansıması amaçlandı.